Herkese selam arkadaşlar, ben Sefa. Kaba inşaat maliyetlerini geçen videoda detaylıca anlatmıştım. Şimdi ise sıra geldi sıva, elektrik tesisatı, su tesisatı ve şap aşamasının maliyetlerini paylaşmaya. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak sıvayla başlıyoruz. Sıva, evin iç mekanını tamamen değiştiren, duvarları düzgünleştiren ve boyaya hazır hale getiren en önemli aşamalardan biri. Bu iş için yaklaşık on beş metreküp kum kullandık. Kumun metreküp fiyatı sekiz yüz lira, toplamda on iki bin lira ediyor. Ardından seksen torba çimento kullandık. Torba fiyatı iki yüz lira, yani toplamda on altı bin lira çimento maliyetimiz var. Üçüncü kalemimiz ise hazır sıva. Yaklaşık altmış torba hazır sıva kullanıldı. Torbası yüz seksen lira. Bu da toplamda on bin sekiz yüz lira yapıyor. Sıva işçiliği ise bu işin en büyük kısmı. Toplam yüz altmış bin lira işçilik bedeli çıktı. Yani sadece sıva aşamasının toplam maliyeti yaklaşık yüz doksan sekiz bin sekiz yüz lira oldu. Şimdi geçelim elektrik tesisatına. Kablo, buat, sigorta kutusu, priz ve anahtar malzemeleri derken burada hem malzeme hem işçilik önemli. Bu aşamada kullanılan malzemenin kalitesi ileride yaşayacağınız tüm elektrik sorunlarını doğrudan etkiliyor. Elektrik için tipik bir yüz doksan dokuz metrekare evde ortalama yetmiş seksen bin lira civarında bir maliyet çıkıyor. Bu tutarın içinde hem malzemeler hem de ustalık yer alıyor. Sıradaki aşama su tesisatı. Temiz su ve pis su boruları, banyo ve mutfak çıkışları, atık hatları derken bu bölümde oldukça önemli. Kaliteli boru ve bağlantı elemanları seçmek uzun vadede büyük avantaj sağlıyor. Su tesisatında ortalama maliyet elli altmış bin lira arasında gerçekleşiyor. Son olarak şap aşamasına geldik. Şap, zeminlerin tamamen düz hale getirildiği, seramik ve parke döşemeye hazırlık yapılan son kaba işlem diyebiliriz. Şap uygulaması için ortalama elli elli beş bin lira arasında bir maliyet çıkıyor. Bu maliyetlerle birlikte kaba inşaattan sonra eviniz oldukça şekillenmeye başlıyor. Her kalemde doğru malzeme ve doğru ustayla çalışmak evin uzun ömürlü olmasını sağlar. Eğer bu aşamalarla ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın, hepsini tek tek açıklayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.